Türk vergi sisteminde yer alan harcama vergilerini şöyle sıralayalım. Katma değer vergisi, özel tüketim vergisi, banka ve sigorta muameleleri vergisi, özel iletişim vergisi, şans oyunları vergisi, damga vergisi, gümrük vergisi, harçlar, belediye vergileri ki bunun içerisine çok sayıda vergi girmektedir. Belediye vergilerinin kapsamına çok sayıda vergi girmektedir. Dijital hizmet vergisi. Son olarak harcamalar üzerinden alınan konaklama vergisi. Genel ve özel harcama vergileri olarak ikiye ayırmak mümkündür harcama vergilerini. Özel harcama vergileri dediğimizde şuradaki özel lafı bize şunları ça- çağrıştırsın. Çay, şeker ve sigara gibi belirli bir mal üzerinden alınan vergilerdir bunlar. O zaman genel harcama vergileri de var demektir. Bu vergiler üçe ayrılır. Toplu muamele vergisi, yayılı muamele vergisi ve katma değer vergisi. Toplu muamele vergisindeki toplu lafı satış zincirinin tek aşaması üzerinden yalnızca bir defada vergi alındığını gösterir. Bu vergi üretilen mallar imalatçıdan toptancıya geçerken alınırsa üretim vergisi adını alır. İstihsal vergisi eski dilde. Toplu muamele vergisinin diğer türü perakendeciden tüketiciye geçerken verginin alınması durumunda tüketim istihlak vergisidir. Arkadaşlar toplu muamele vergisi satış zincirinin tek aşaması üzerinden alınır demiştik. Bir de yayılı muamele vergisi, yayılı harcama vergileri vardır. Yayılı muamele vergileri satış zincirinin bütün aşamaları üzerinden alınan vergilerdir. Bunlara bu sebeple bütün aşamalarından alındığı için şelale vergileri de denilmektedir. Yayılı muamele vergileri satış fiyatı üzerinden alınır. Kartopu etkisi oluşturur. Bu vergiler işletmelerde dikey birleşmelere yol açarlar. Gelelim katma değer vergisine. Satış zincirinin her aşamasında alınır. Bu yönüyle yayılı muamele vergisine benzemektedir. Ancak üzerinden alındığı şey farklıdır. Oluşturulan katma değer üzerinden alınmaktadır. Zaten ismi de buradan geliyor. Diğer genel harcama vergileriyle K D V arasında farklar bulunmaktadır. Bunlar önemli farklılıklardır. Yayılı muamele vergilerinde vergi nereden alınıyor? Satış fiyatı üzerinden alınıyor. Peki katma değer vergisinde vergi nereden alınıyor? Üretimin bir önceki aşaması ile son aşama arasında oluşturulan katma değer üzerinden alınıyor. Adı zaten buradan geliyor demiştik. Katma değer nasıl tanımlanabilir? Output eksi input değerleri toplamı arasındaki fark şeklinde tanımlanabilir. Katma değer vergisi diğer genel harcama vergilerinin yani toplu muamele vergisi ile yayılı muamele, muamele vergisinin mahsurlarını taşımaz değerli arkadaşlar.
Yayılı muamele vergileri vergide piramitleşme ya da kartopu etkisi oluşturur demiştik. E, işletmelerde dikey birleşmeleri teşvik eder. Organizasyon bozukluğuna sebep olur. Çok aşamalı üretimi cezalandırır. Bütün bunlar hangi vergi bağlamında söylediklerimiz? Yayılı muamele vergileri bağlamında söylediklerimiz. Katma değer vergisi bu gibi aksaklıklara neden olmaz. Toplu muamele vergileri genellikle sınai faaliyetlerde uygulanır. Tek aşamadan alındığı için vergi nispetlerini yüksek tutmak gerekir. Vergi nispeti yükselince de kaçakçılık bununla beraber artar. Peki K D V'nin toplu muamele vergisinden üstün olan yönü nedir? K D V ticari, sınai, zirai, serbest meslek ve hizmet faaliyetlerinin hepsine uygulanır. Toplu muamele vergisine nasıldı arkadaşlar? Genellikle sınai faaliyetlerde uygulanıyor idi. Burada ne yapıyoruz K D V'de? Ticari, sınai, zirai, serbest meslek ve hizmet faaliyetlerinin hepsine bu vergiyi uygulayabiliyoruz. O zaman vergi nispetini yüksek tutmamıza gerek yok. Bu da kaçakçılığın az olması sonucunu doğurur. Şuradaki şekli umarım gösterebiliyorumdur. Harcama vergilerini özel harcama vergisi, genel harcama vergileri diye ilk önce ikiye ayırdım. Daha sonra değerli arkadaşlarım, genel harcama vergilerinin ilki toplu muamele vergisi. Bu da kendi içinde istihsal üretim vergisi ve istihlak tüketim vergisi diye ikiye ayrılıyor idi. Yayılı muamele vergisi ve katma değer vergisi şeklinde ayrıma tabi tuttum, sınıflandırdım.